Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Fatma ve Hulusi ile Twister dondurma ödüllü labut kapmaca oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Fatma ve Hulusi'ye ben göz diyeceğim, gözlerine dokunacaklar. Burun diyeceğim, burunlarına dokunacaklar. Kulak diyeceğim, kulaklarına dokunacaklar. Daha sonra labut dediğimde labutu ilk kapan kazanır. Ve bu Twister dondurmaları o kazanan kişiye vereceğim. Bu arada bu dondurma da yeni çıkmış. İlk defa tadacaklar.
Evet. Çok merak ediyorum.
Ve onu severim.
Hadi başlayalım. Göz, kulak, ağız, labut. Evet. Bu arada 5 olan kazanır.
Evet. Bu kadar. 1, 2, 3, 4, 5. Değil mi?
Evet, şimdi Fatma 1 oldu, Hulusi 0.
Evet. Kazanırsın ablacığım benim.
Hadi yeniden. Kulak, burun, göz, ağız, labut. Evet, bu sefer Hulusi kaptı.
2, 2.
1-1. Evet, şu an 1-1.
Ha 1, 1. Ha, ben 2, 2 demiştim arkadaşlar. Evet 1, 1.
Evet, şimdi yeniden söylüyorum. Göz, burun, <laughs> burun, ağız, kulak.
<laughs>
Ay, <laughs> kulak dedim, Hulusi kulak yap. Kulağını tut. Göz, labut. <laughs> İlk önce Hulusi kaptı ama.
Hayır ama.
Evet, ilk önce Hulusi kaptı, evet.
Ha tamam. 2. 2, 1.
2-1. Hulusi 2, Fatma 1.
Hayır ya. Acaba
<laughs> Evet Hulusi, tamam, geç yerine.
hayır öyle şey olursa şu olur.
Hulusi biraz şöyle geriye gel.
Evet.
Tamam. Göz, burun, kulak, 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 ağız, göz, labut. Kim kaptı ilk önce? Galiba aynı anda kaptınız. Hadi tekrar yapalım.
Evet.
Hızlı olun ama, tamam mı?
Tamam ablacığım. Tamam.
Hadi yeniden söylüyorum.
Dondurmalar aldık ama.
Evet.
İyi, canımı çekiyor arkadaşlar. Dondurma.
Evet, hadi. Göz, burun, ağız, labut. Fatma kaptı bu sefer.
3 mü? 2, 2.
Şu an 2-2.
Evet. Yes.
Koy bakalım yerine. Göz, kulak, burun, labut.
<laughs> Arkadaşlar düşürdük.
<laughs> Tekrar yapalım.
Evet.
Getir Hulusi.
Kendi kaçtı. <laughs> Evet.
Koy bakalım.
Getir ablacığım.
Hadi tekrardan söylüyorum.
Hakikaten komikti ya.
Evet. Kulak. Burun. Göz. Ağız. Labut. Fatma kaptı.
<laughs> Kaçım?
Evet. Fatma 3, Hulusi 2.
Evet. Yes.
Koy bakalım yerine. Söylüyorum. Ağız. Burun. Göz. Kulak. Hayır Hulusi. Kulağına dokun, kulağına dokun. Labut. Fatma kaptı. Fatma 4, Hulusi 2. Hulusi birazcık daha hızlı ol. Kaybediyorsun bak.
Şu kadarım değil mi?
Evet. 4'sün şu an. Koy bakalım yerine.
1, 2, 3, 4, 5. 5 oluyorum. Ben niye kazanmıyorsam ya?
Hadi tekrardan söylüyorum. Biraz daha hızlı ol, tamam mı?
3 olacağım, sonra benim gibi olacak.
Evet. Burun. Göz. Kulak. Ağız.
<laughs>
Labut. Bu sefer Hulusi kaptı ilk önce. Hulusi'nin elindeydi.
Hayır ya. Vallahi arkadaşlar size bir şey söyleyecektim ama ben kapacak gibi görüyordum.
<laughs> Evet.
He ya, onu düşünüyordum da.
<laughs> Dondurmalar da. Hulusi sen 3 oldun. Fatma 4.
Evet ya.
Koy bakalım Fatma, tekrardan söylüyorum.
Benim anne şey oyunum olmasaydı ya.
Şöyle ortaya alalım.
Keşke yapsaydım, kazansaydım dondurmayı. Kazanacağım değil mi?
Hani az kaldı.
Kazanacağım, kazanacağım. O kadar.
Tamam, söylüyorum. Burun. Göz. Kulak. Ağız. Labut. Fatma kaptı ve Fatma dondurmaları kazandı.
Var mı? Var mı?
Al bakalım Fatma. Mutlu musun? Sen kazandın dondurmaları.
Evet.
Hulusi sen az kalmışsın ama. Ama üzülme. Tamam mı? Sen de kazanırsın.
Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Like atmayı, kanalımıza like atmayı, kanalımıza like atmayı ve unutmayın.
Bay bay yap Hulusi.
<laughs> Bye bye.
<laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Tamam ablam, ağlama.